Bu videoda sizlere izlediğim en garip, çözümlemesi en zor 5 sanat filminden bahsedeceğim. Bu bahsettiğim filmlerin hepsi birbirinden kaliteli ve başarılı filmlerdir. Bu kriterleri göz önüne alarak bir liste oluşturdum. Yani bu filmler sizlere ayrıca tavsiyemdir. İlk film Yunan Yeni Dalga sinemasının en başarılı yönetmenlerinden olan Yorgos Lanthimos'un Dogtooth filmi. Film dış dünya ile tüm bağlarını koparmış bir aileyi konu alıyor. Bu ailenin 3 çocuğu vardır. Bu çocuklar hayatı anne babalarının tuhaf yöntemleriyle öğrenirler. Çocukların bahçelerinin dışına adım atmaları yasaktır. Bahçeyi çevreleyen çitin dışında ölümcül tehlikeler olduğuna inanırlar. Bu katı düzen dışarıdan gelen etkilerle bozulmaya başlar. Şok edici ve sert bir öyküyü karanlık bir mizahla anlatan bu film, cesur ve yenilikçi bir sinema örneği olarak da Yorgos Lanthimos'un adını tüm dünyaya duyuran ilk filmidir. İkinci film, deneysel anlatım tarzıyla yeni nesil dünya sinemasının önde gelen isimlerinden biri olan Taylandlı yönetmen Apichatpong Weerasethakul'un Uncle Boonmee Who Can Recall His Past Lives filmi. Böbrek yetmezliğinden dolayı ölmek üzere olan Boonmee, kırsalda geçirdiği son günlerinde geçmişini hatırlar. Çeşitli ruhların ve sevdiklerinin ziyaret ettiği Boonmee, hastalığının sebeplerine kafa yorarken ailesiyle birlikte gizemli bir mağaraya gitmek üzere ormana yola koyulurlar. 2011 yılında Altın Palmiye kazanan bu film, korkudan peri masalına varan farklı türlerden faydalanarak incelikli ve iddialı bir biçimde yeniden yaratıyor. Etrafımızdaki gizemlerden ilham alan modern bir başyapıt. Sıradaki film Arrival, Blade Runner ve Dune gibi şimdiden kült olmuş filmlerin de yönetmeni olan Denis Villeneuve'ün Enemy filmi. Bir üniversitede tarih dersi veren Adam Bell, rutinler üzerine kurulu renksiz bir hayat sürer. Kiraladığı bir filmde tıpatıp ona benzeyen bir oyuncunun olduğunu fark eder ve bu gizemli adamla yaşadığı karşılaşma her şeyi değiştirir. Estetik sahnelerinin yanı sıra yarattığı ambiyanslar ile filmin gizemini ve çekiciliğini baştan sona kadar koruyan, garip sahneleriyle de seyircinin kafasını oldukça karıştıran sürrealist bir film. Sonraki film, sinema dünyasında rahatsız herif olarak anılan Gaspar Noé'nin Enter the Void filmi. Kız kardeşiyle Japonya'da yaşayan Amerikalı uyuşturucu satıcısı Oscar, bir baskın sırasında öldürülüp astral bir boyuta geçer. Ölümden sonraki yolculuğu onu hem geçmişe hem de Tokyo'nun neon ışıklarla süslü gece hayatına götürür. Sınırları zorlayan, cesur ve çarpıcı bir film olan Enter the Void, izleyicilere hiç yaşamadığı bambaşka bir deneyim sunuyor. Son filmimiz, beklenmedik konuları cesurca işleyen, sıra dışı hikayelerle ve güçlü görsellikle dikkat çeken Fransız yönetmen François Ozon'un Double Lover filmi. Chloe adındaki bir kadının terapistiyle başlayan karmaşık bir ilişkiyi konu alan bir filmdir. Chloe, terapistinin bir iki İkizi olduğunu keşfeder. Bu durum ise gizemli bir atmosfer oluşturur ve karakterin geçmişiyle ilgili soruları gündeme getirir. Film, erotik sahneler, psikolojik karmaşıklık ve gerilimi ile dikkat çeker. Evet, listemizin sonuna geldik. Başta da bahsettiğim gibi listeyi yaparken filmleri çok özenle seçtim. Yani filmlerin hepsini araştırmadan izleyebilirsiniz. Kesinlikle bambaşka deneyimler yaşayacağınız harika filmler. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.